Metoduyla bugüne kadar geldim. Yok, bitti artık. İşte onun için koşuyorum şehir şehir il il. Şimdi diyorsunuz ki eyvah, herifin girizgahı bu olursa sonuç ne olur, yandık bu gece. Nasıl gideceğiz eve? Kapıyı tutun. Onlar sizin için 70 sene, 60 sene, 50 senelik ömürlerini verdiler. Siz de 2 saat veriverin canım. Hocam pazarlık da yapmadık seninle. Çok vaktimiz olmadı. Ne kadar zaman veriyorsunuz bana? Şu program ne? Ya benim kaderimde mi var? Ne var böyle? Şimdi 2 sene önce Kanada'dayım. Amerika ve Kanada'da bir aylık programlara gittim. Bir üniversite, Toronto şehri, Toronto şehrinde bir üniversitenin kampüsünü almışlar. Sahneye geldiler, bizi çıkardılar. Dedim ki bakın vakit çok dar, yarın iş günü, öğrenciler var. Bir saatlik bir programla dedim bitireceğim. Oradan bir sıfırladı sistemi. Kim dedi o sabaha kadar diye? Karadeniz misin? Zaten Karadeniz burası. Oradan biri fırladı. Tabii çok, o büyük bir kampüstü tabii. Aşağı yukarı 500-600 kişi var. Biri fırladı oradan. Sabaha kadar hocam, sabaha kadar dedi. Dedim ya dur, milleti baskı altına alma. Kadının işi vardır, adamın işi vardır. Kahvede bekliyor, arkadaşı vardır. Yani gideyim bir görüneyim diye çıkacak adam. E şimdi baskı yapıyorsun dedim. Yani şimdi kızıyor sana adam. Boynunu eğdi ama hiç senin gibi düşünmüyor. Baskı yapma dedim. Yani olur bir şey, sabah kadar olmaz dedim. İşi olan ne gelmiş buraya dedi. Çeksin gitsin dedi. Dur kovma milleti dedim. Yahu ikimiz kalacağız burada. Kovma milleti. Dedim sen Karadeniz misin yoksa? Ayranın çabuk kabardı senin dedim. Evet Karadenizliyim dedi. Nerelisin benim hemşerim dedim. Giresunluyum dedi. Giresun Yağlıdere'denmiş. Yağlıdereliymiş. 14 sene önce ben geldim buraya dedi. Gemilerde çalışıyorum. 14 senedir vatanımı görmedim. Çok özledim ama gidemiyorum. Zaten gidersem gelmeyeceğim bu nalet memlekete dedi. Fakat dedi hocam, ben dedi afişleri gördüm. Senin geleceğini gördüm. Gemim demir aldı. 4000 Kanada dolarını sokağa attım. Sırf bu gece için gemime binmedim. 4000 dolar biletle geldim ben buraya. Herkes gitsin bana anlat dedi. Bu gece ben oturacağım burada. Bana anlat vatanımı, bana anlat şehidimi, dedelerimi bana. Ben dinleyeceğim dedi. E tabi herkes de baskı altına almış oldu böylece. Uzadı gitti. Şimdi